Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İmparator Ejderi yavrulatmaya çalışacağız. Evet, az önce ben İmparator Ejderi yavrulatmak için bir şey yaptım. Bakın şu an. Acaba yavrulatmayı, yavrulamayı şey yapabilir miyiz? Ee, kaç para eder bu bakalım. Oo, bayağı para ediyormuş. Görevlere bakalım neler var, neler yok. Arkadaşlar onlar bebek değil, ben onları gençlik çeşmesinde bebekleştirdim. Ondan bebekler. Bir klan görevini tamamla. Klanımız yok. Hemen katıl diyorum. Evet. İşte iptal et diyorum. Hemen katıl diyorum. Hadi. Ya nasıl bulamazsınız ya? Yazıklar olsun. Bu klana gireyim bakalım. İyi birine benziyor. Neyse. Başvuruyorum hemen. Ne çok seviyorum. Ben kaçıncı seviyorum? Seviyorum. Çok yüksek seviye bunlar. Ben kaç? yirmi sekiz seviyeyim. Bunlar yirmi seviye. Aa. Bu ne? Yay! Oo, üç parça.
İlk bırak videonu ben de
Ya hayır. Tamam, çekersin. Ben çekeyim önce. Arkadaşlar
Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun.
evet, sizin de bayramınız mübarek olsun. Git. Elif sen şey izliyorsun değil mi?
Evet.
Özcan şey izliyor.
Selam. Yeni video atmış ama izlemedim.
Hemen açıyorum açıyorum açıyorum.
Ha.
Kazandan iksirler. Yay. Bu ne?
E, C, C.
Neyse. Parşömen mi? O çok yenilgi yapmışım ben. Savaş kaydı. Sandıklara gidelim. Üf, gitmeseydim ya.
Sessiz ol.
Ya.
Tamam tamam tamam.
Olan oldum.
Arabede başlat ve savaş. Evet. Ve ya oyun biraz donuyor, o yüzden yeşilde tam dokunduramıyorum. Zehir. Zehir iyi ya. İlan gölgeler. Ben çalmam ya. Ben mi yanlış gördüm? Sensiz ne yanımız oldu. Bittim özüme sözüme. Köl kolay oldum. Kölen oldum. Öğren öğren Yerfin oldum. Kuma. Büyüledim Huma'yı. İki tane. İki büyü yap. Kolay oldum. Kölen oldum. Çok iyi geçiyoruz. Hepsini yeniyoruz. Var var. Çok iyi. Böyle devam ediyoruz. Bakalım sadece. Ve piu, mükemmel. Sensiz güne yanımız oldu. Bittim sözüm. Oldum. Evet. iki üç tane daha zehirden sonra ölebilir. Selamünaleyküm. Mükemmel. Çok iyiydi ama canlanma yaptı. Acilen kalkan yapmalıyım. Olan oldum. Keşke bir şifacımız olsaydı ya. Öğren öğren misafire. Yer fin oldum. Yer fin oldum. Neyse. Evet. Tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Arbo. İlk zaman güçler sonra güçsüzler geliyor. Ne? Neyse intikam kılıcı yapayım o zaman. Daha iyi.
Çok iyi. Olan oldum. Kölen oldum. Çok iyi. Tam gaz. Çok iyi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Ne? Ejder öfkesi geldi. Tamam da iki ejderim gitti. Bunu kullan. Black bunu kullan. Kullan. Evet. Şimdi çok iyi. kırk bir. Evet. iki ejderi yendik. Büyüme sinerjisi. Y bir sinerji elde ettik. Yüzü kara. Batowski. Batowski kick. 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 Batowski kick. Arkadaşlar biraz donuyor olabilir. Ben neden bilmiyorum. Bilgisayar biraz fazla yoğunlaşmış. Bittim özüme sözüme. Eker. Ye tamam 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 şu an şifacımız var. Ve bam. Evet. O tam tam can verdi. Çok iyi. Yay. Dora dora. Ya. Ve bakayım. Ya kafayı yiyeceğim oğlum. Vur. Piu babam. Çok iyi devam ediyoruz. Ne? Bu nasıl bir ejder? Frag'ı seçiyorum. Frag frag frag. Bebek. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna kadardı. Görüşmek üzere. Lan niye ona verdim? Ya ne kadar da safım ya ben. Neyse arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Bayramınız mübarek olsun. Görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.